Selam arkadaşlar, bir TYT fizik denemesiyle tekrar karşınızdayım. Deneme olarak yine çap yayınlarının branş denemelerinden yararlandım arkadaşlar. Eğer hazırsanız denemeyi çözmeye başlayalım. İlk sorumuz bir elektrik sorusu ve soruyu okuyorum. İç direnci önemsiz üreteç, ideal voltmetre, reosta, lamba ve ampermetreden oluşan devre şekildeki gibi kurulmuş. Buna göre reostanın sürgüsünü bir yönünde çekersek voltmetre ve ampermetrenin gösterdiği değer nasıl değişir diye ifade ediyor. İlk olarak arkadaşlar voltmetremizi, yani burada hani voltmetreyi ya da ampermetredeki geçen durumu çözmeden önce ilk önce üreticimizin artı eksi olduğunu ve V değerine sahip olduğunu, bir volt değerine sahip olduğunu biliyoruz. Lambamız var ve sistemde yukarıda da bir direnç görüyorsunuz. Normalde akım arkadaşlar artıdan gelip ne yapacak? Eksiye doğru kendini tamamlamak isteyecek. Şu şekilde bir yön çizecek. Yani yukarı tarafta voltmetre olduğu için oradan ne yapacak? Şu uçlar arasından geçemeyecek arkadaşlarım. O zaman ben burada ne yapmam gerekiyor? Aslında devre bir dirençten, bir lambadan, şöyle bir üreteçten ve kendisini seri olarak olduğunu bildiğimiz bir neden ampermetreden oluşuyor. Ve buradaki V değerimiz arkadaşlar yukarıdaki durumdan geçemeyeceği için aslında V eşittir IR'ye göre herhangi bir değerimiz değişmemiş oluyor. Yani akım aynı kalır. Aynı kalır diyelim. Şimdi gelelim reostayı sürgüsünü çektiğim vakit nelerde değişiklik yapacağım? Şurayı bir silelim. Şurayı siliyorum. Nelerde değişiklik yaparız bir konuşalım. Şimdi ben burada eğer şöyle artı eksi voltu yerleştirdim. Yine akımım buradan geldi. Reostayı ben eğer bir sürgüsü şeklinde çizersem normalde gördüğünüz gibi daha büyük bir alanı kapsarken bir sürgüsünü şuraya çektiğimi düşünün. Ne yapacak? Şuradaki tırtıklı yer azalmış olacak. Yani benim burada tırtıklı yerden azalmaktan kastımız direncin azalmasıdır. Hemen ikinci durum için V eşittir IR'yi yazıyorum. O zaman arkadaşlar benim burada akım değeri de direnç değerim azalacaksa ve akımım aynı akım devrede kendini dolaştıracaksa, yani burası aynı kalacaksa voltmetre değerim ne yapacak? Azalması gerekir. O zaman ben reosta sürgüsünü çektiğim zaman akım değerim ampermetrede okunan değerim değişmezken direncimin değişmesine bağlı olarak da voltmetrem ne yapacak? Sadece şu alanı ölçeceği için azalacak arkadaşlar. Lütfen ana koldaki üreteçteki volt değeriyle yukarıdaki voltmetreyi aynı şekilde düşünmeyin. Size reostadaki direnci artırıp azalmadaki durumdaki voltmetreyi sorduğu için direnç azaldı, akım aynı akım. O zaman devrenin volt orada gördüğünüz voltmetre oradaki direnç değerini okuduğu için doğal olarak azalır diyeceğiz. Cevabımız A seçeneği olacak.
Evet, şimdi ikinci soruya geçelim. İkinci sorumuz, şöyle ekranı biraz büyütelim. İkinci sorumuz bize ne demiş? İsmail fizik laboratuvarında yapmış olduğu deneyde içi dolu küpün kütlesini, hemen altlarını yazıyorum. Küpün kütlesini eşit kollu teraziyle 128 gram ölçüyor. Daha sonra aynı küpün bir kenar uzunluğunu cetvelle 0,4 metre ölçtükten sonra küpün hacmini 64 santimetre küp olacak şekilde hesaplıyormuş. Küpün kütlesini hacmine bölerek öz kütlesini hesapladıktan sonra laboratuvardaki termometredeki sıcaklık değerini arkadaşlar 24 santigrat derece okuduğunu belirtip küpün tüm verilerini kaydediyormuş. Yukarıda verilen metinde verilenlerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar bize bakın öncüllerde dikkat ederseniz temel, vektörel, ölçüm aleti şeklinde detaylardan bahsediyor. O zaman ben burada verilenleri bir kenara yazmam lazım. Kütle dediğimiz şey M'den oluşuyordu. Şöyle yazalım. Ve burada şimdi diğer detayları da yazayım. Bir de burada kenar uzunluk var. Yani uzunluk dediğimiz şöyle yazalım. Uzunluk. Geldik hacimden bahsediyor. Sonra geliyoruz öz kütlenin hesabından bahsediyor. Öz kütle dediğimiz şey nedir? Şöyle D öz kütle diye yazalım. Şöyle V hacim diye yazalım. Şimdi verilenleri yazıyorum. Geldik sonra sıcaklıktan bahsediyor. Bunun 24 santigrat derece olduğunu buluyor vesaire vesaire vesaire. Şimdi şuradan hemen size temel büyüklükleri şöyle ifade edeyim. Temel büyüklükler kısa muz dediğimiz kodumuzla kullandığımız ifade. Yani kütle, ışık şiddeti. Bunları bir önceki videolarımda tekrar tekrar anlatmıştım. Onun için uzun uzun yazmayacağım. Şöyle sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman diye ifade etmiştik. Şimdi bunların hangisinin hangi ölçüm aletiyle olduğunu yazmayacağım uzun uzun. Sadece bana verilen bu detayları konuşacağız. Şimdi arkadaşlar kütle dediğimiz şey temel büyüklük. O zaman bir tane temel büyüklükten faydalanmışız. Bundan bahsetmiş bize. Sonra uzunluktan bahsetmiş. İkinci temel büyüklük. Bir de sıcaklıktan bahsetmiş. Yani kütle, uzunluk ve sıcaklık dediğimiz 3 tane temel büyüklükten bahsetmiş. O zaman burada 2 tane dediği şey yanlış. Bu ne olacak? 3 olması lazım. Birinci öncülümüz yanlış. Gelelim. Bir tane vektörel büyük. Bu arada temel büyüklükleri konuştuk ama türetilmişleri de konuşalım. Bakın burada yazdığımız öz kütle dediğimiz şey M bölü V. Biliyorsunuz bu da türetilmiş. Hacim dediğimiz şey de türetilmiştir. İşte sıvı ya da katı fark etmez. Arkadaşlar o zaman burada 3 tane temel olarak belirttiği detay var. Şimdi bunların bir de ölçüm aletlerinden bahsedelim. Şimdi arkadaşlar biz kütlenin neyle ölçüldüğünü biliyoruz. Eşit kollu terazi ile ölçüldüğünü biliyoruz.
Şimdi bize ne diyor? 3 tane ölçüm aleti verilmiş diyor. Bakalım bir. Kenar uzunluğunu şöyle eşit kollu terazi, cetvel demiş. Sonra devam ediyorum şöyle. Sıcaklık termometre demiş. Şimdi o zaman termometreden bahsediyor. Yani sıcaklığın ölçümlendiği termometre. Bir de uzunluk cetvel diye ifade etmiş. O zaman 3 tane ölçüm aleti dediği doğru arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Bir tane vektörel büyüklük bulunmaktadır diyor. Şimdi dikkat edin. Vektörel bir büyüklük var mı? Biz şurada temel büyüklüklerin tümünün ne olduğunu biliyoruz. Skaler olduğunu biliyoruz. Vektörel yani yön belirten herhangi bir şey sorumuzda yok. O zaman ikinci öncülümüzde nedir? Yanlıştır. Cevabımız yalnız 3 seçeneği doğru. Cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, şimdi sorularımıza devam edelim. Üçüncü sorumuz, okuyalım bir. Isıca yalıtılmış sıcaklık sorusu. Isıca yalıtılmış bir ortamda sıcaklıkları farklı cisimler ısı alışverişine başlar. Isı alan maddenin sıcaklığı artarken ısı veren maddenin sıcaklığı azalır. Bazı durumlarda ise maddenin iç enerjisi değişirken sıcaklığı değişmez. Şimdi arkadaşlar ben bu halle ilgili size küçük bir grafikle konuyu hafif bir tekrar etmiş olalım. Şurası ısı yani Q grafiği olsun. Şurası sıcaklık. Evet, şuraya T1 diyelim. Şöyle çizeyim. Şuraya T2. Şuraya T3. Şuraya T4 diye ifade edelim. Şimdi arkadaşlar şuradaki dikkat ederseniz ısı olan yerde şöyle sistemi konuşacak olursak. Şu bölgede cisim yani madde katı halde olsa şurada katı artı sıvı haldedir. Biliyorsunuz şurada sıvı, sıvı artı gaz ve en sonda gaz halinde ne yapıyor? Devam ediyor. Şimdi sizlere hani hatırlatma olarak söylemek istediğim şey şu. İlk önce şurayı bir düzelteyim. Tekrar çizelim. Kırmızıyla da katı diye ifade edelim. Şimdi arkadaşlar sistemde sıcaklık değişiminin olduğu yerler var ve sıcaklığın sabit olarak kaldığı yerler var. Dikkat edin. Yani değişimin olduğu ve değişimin olmadığı, sıcaklığın sabit kaldığı yerler var. Şimdi sıcaklığın sabit kaldığı yerler yani T2 ve T3 gibi gördüğünüz noktalarda sistem hangi durumlarda T2'de katı artı sıvı, T3'te de sıvı artı gaz halinde yani hal değişiminde olduğu noktalar var. Peki hal değişiminde olduğu noktalarda dikkat ederseniz sistemdeki Q değerimiz ne yapıyor? Yani ısı olayımız hala aktif olacak şekilde devam ediyor.
Hal değişiminin olduğu noktalarda arkadaşlar sıcaklık değişmezken iç enerji ne yapar? Hala değişmeye devam eder. Çünkü iç enerji dediğimiz şey aslında sistemin moleküler boyutta kinetik enerjisi ile potansiyel enerjisinin toplamıdır. Yani ben aslında sıcaklığı değiştirirken atom ve moleküllerin kinetik enerjisindeki farkı görüyoruz ve burada da iç enerjinin değiştiğinden bahsediyorum. Aynı şekilde T2 sıcaklığında sabit olduğu durumda da atom ve moleküllerin ne olduğunu biliyorum. Hal değişimi esnasında da hala iç enerjilerinin değiştiği ile ilgili konuşabilirim. O zaman bize verilen sorudaki detayları okuyalım. Bize diyor ki verilen örneklerin hangilerinde iç enerji artarken sıcaklık değişmemiştir? O zaman sıcaklığın değişmediği, iç enerjinin değiştiği yani hala devam ettiği durumlar neler? Sıcaklığın sabit olduğu, hal değişiminin olduğu yerlerdir. O zaman ben verilen öncülleri yerleştiriyorum. Birinci öncül dolaptan çıkarılan 0 santigrat derecede buz, kütlesinin tamamen 0 santigrat derecede suya dönüşmesi. O zaman burada su buz olaylarından da biraz bahsedecek olursak su 0 santigrat derecedeymiş, buz 0 santigrat derecede. O zaman arkadaşlar burada ne olacak? Hal değiştirme yani suya dönüşüyor. Hal değiştirme durumunda bir detay var ama sıcaklık değerimiz ne yapıyor? Değişmiyor. Yani sıcaklık her iki durumda da 0 santigrat derece olup hal değişimindeki mevcut durumdan bahsediyorsak iç enerji ne yapar? Sıcaklık değişmediği halde iç enerjisinde değişiklik söz konusudur. Yani bize istediği sonucu ne yapıyor burada? Veriyor. Şimdi geliyorum ikinci öncüle. Hava sıcaklığının 0 santigrat derecenin altında olduğu bir gün. O zaman buraya dışarıda konulan bir miktar 0 santigrat derecedeki suyun buza dönüşmesi. Yani yine su buz olayımız var. Tabi sonradan buza dönüşüyor. Ama ortam eksi T santigrat derecede, suyumuz da 0 santigrat derecede. Sonra bu suyun 0 santigrat derecede buz haline geçtiğini söylüyor. O zaman arkadaşlar ortamda farklı bir sıcaklık söz konusu. O zaman ben buradaki hal değişiminde sıcaklıktaki değişimden de bahsediyorum. O zaman bu benim istediği sonucu veriyor mu? Evet, iç enerjide bir değişiklik var ama sıcaklık değişmemiş değil, sıcaklık değişmiş. O zaman ikinci öncülümü almıyorum. Üçüncü öncüle geliyorum. Ağzı kapalı tencerede 100 santigrat derecede bulunan suyun tamamının 100 santigrat derecede buhara dönüşmesi. Şöyle ağzı kapalı bir tenceremiz var. 100 santigrat derece sıcaklıkta suyumuz var şöyle. Ve bu ne yapıyor? Şöyle çizelim. 100 santigrat derece buhara dönüşüyor. Hal değişimi var mı? Var. Sıcaklık sabit mi? Sabit. O zaman bu da yine sıcaklığın sabit olduğu yani değişmediği durumda iç enerjideki değişikliği gösteren soru seçeneklerden biridir. Cevabımız ne arkadaşlar? D seçeneği 1 ve 3 doğrudur.
Evet, devam ediyoruz. Evet, bir hareket sorusu. Bakalım ne demiş bize soru. Aşağıdaki şekil A kentinden B kentine gitmekte olan bir aracın navigasyondaki yol güzergahını göstermektedir. Aracın kilometre göstergesinde 1 saatte 90 kilometrelik artış gözlemleniyor. A ve B kentleri arasındaki hareketi sırasında hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz A'dan başlayan bir hareketli siyah olarak gördüğünüz veya ben şunu şimdi kırmızıyla göstereyim. Siyah olarak gördüğünüz benim şu anda çizdiğim kırmızıdaki durumda aslında bir yörüngesel, yani şöyle virajlı bir yolu gittiğini düşünün. İnişli çıkışlı sürekli değişkenlik gösteriyor. O zaman size burada yani bir toplam yoldan bahsediyor. Toplam yol dediğimiz durumdaki ifade farklıdır. Eğer size A'dan B'ye en özet noktaya gelişle ilgili bir şey soruyorsa bunun detayı farklıdır. ÖSYM'nin en çok sevdiği kavram arkadaşlar, ta ortaokuldaki fen bilgisi konularınızdan dahi başlayıp lisede de aynı detayı sürekli karşınıza çıkardığı ve YKS'de de karşımıza çıkan bir detay sürat ve hız kavramı. Bakın tekrar bu yılda 2024 yks sınavında da sürat ve hızdan tekrardan kavramsal bir şeyler gelebilir. Öncüllü olarak gelebilir, yorumsal gelebilir ya da bu şekilde şekil üzerinden gösterilebilir. Ama lütfen sürat ve hız kavramının aynı olmadığını tekrar etmeyi unutmayın. Şimdi o zaman ben süratle ilgili bir şey yazacaksam alınan toplam yolu, yani şurada siyahla çizilen yörünge olan durum, zamana bölerek bulacağım. Ama eğer ben hızı bulmak istiyorsam bunu da farklı renkle yazalım. Eğer ben hızı bulmak istiyorsam arkadaşlarım bunda ise ne diyeceğim? Yer değiştirme bölü zaman kavramını kullanacağım. Yani delta x bölü delta t dediğim şey bu. Hızın vektörel olduğunu lütfen ama lütfen unutmayın. Süratte ise alınan toplam yol, yani toplam yol bölü toplam zaman işte ifade edelim. Bunun ise skaler olduğunu unutmayalım. Şimdi gelelim öncüllerimizde bize neleri vermiş. Bize demiş ki aracın ortalama hızı 60 km bölü saattir. Ortalama hızı bulurken arkadaşlar hız kavramından bahsetti. O zaman ben kavram olarak neyi kullanacağım? Tabii ki yer değiştirmeyi kullanacağım. Yer değiştirme dediğim başlangıç ve bitiş noktasındaki çizdiğim, yataydaki çizdiğimiz, yani bize sorunun verdiği 60 ile gösterilen yer. Yani en kestirme yol diye de söyleyebilirim. O zaman ben ortalama hızını bulacak olursam başlangıçtan bitişe 60 ile gittiği için ve bunun zaten süresini saat cinsinden ve kilometre cinsinden sorduğu için 1 saate böldüm ve 60 kilometre bölü saat olduğunu ne yaptık? Bulduk.
Ortalama süratinin 90 olduğunu söylemiş. Şimdi gelelim süratle ilgili konuşalım. Sürat dediğimiz şey neydi? Toplam yoldu. Bana soru ne dedi? Araç göstergesinde 1 saatte zaten 90 kilometrelik artış gözlendiğini söylüyor. Yani ben toplam yolu 90 kilometrede alıyorsam 1 saatte, o zaman bana verdiği bu süratin detayı ne olacak arkadaşlarım? 90 bölü 1'den 90 kilometre bölü saat olarak değerlendireceğiz. Yani ikinci öncülümüz de doğru. Aracın yer değiştirmesi 0 diyor. Hayır, aracın yer değiştirmesi 0 değil arkadaşlar. Aracın başlangıç noktası A, bitiş noktası B ve arada ne yaptı? 60 kilometre gibi bir yer değişikliği söz konusu oldu. Cevabımız ne olacak? 1 ve 2 seçeneği doğru olacak. Cevabımız C seçeneği olur. Evet, şimdi bu soruyla devam edelim. Şimdi bize bakalım, soru optik sorusu. Optikte bu kez ne sormuş? Renk sormuş. Bir sitede yapılan yenileme çalışmalarından sonra bloklar tek renkli ve farklı renklerde boyanmıştır. Daha sonra her blok farklı renklerde aydınlatılarak gün batımından sonra sitenin görselliği arttırılmıştır. Binalara düşürülen ışıklar ve binanın görünen renkleri aşağıda verilmiştir diyor. A blok kırmızı renkle aydınlatıldığında kırmızı, B yeşille aydınlatıldığında yeşil. Şöyle yazalım, altlarını çizelim. C blok mavi renkle aydınlatıldığında mavi görünüyormuş. Buna göre 1, 2, 3 blokların boyandıkları renkler hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi hemen bunu tek tek yazalım arkadaşlar. Şimdi A bloğu, şöyle B bloğu, bir de C bloğunu yazmış olalım. Hatta ayıralım şunları. Şimdi A bloğu kırmızı renk gönderildiğinde kırmızı gösteriliyormuş. Yani bunlar neler olabilir? A bloğu tabii ki kırmızı olabilir, değil mi? Bunu zaten tekrar yazmama gerek yok. Başka ne olabilir? Beyaz olabilir. Başka ne olabilir? Magenta olabilir. Başka ne olabilir? Sarı olabilir. Ha, bunlardan önce hocam ya ben hani renkleri unuttum diye düşünüyorsanız hemen şuraya bir özet geçeyim size. Şimdi bizlerin bildiğimiz ne arkadaşlar? 3 tane ışıkta ana rengimiz var. Kim bunlar? Kırmızı, kırmızı, yeşil ve mavi renkler ana renklerimiz. Kırmızı ve yeşilin birleşimi bana karışım sarıyı verecek. Şöyle renkleri değiştire değiştire çizeyim bari. Yeşille mavinin ya da kırmızıyla mavinin birleşimi bana magenta dediğimiz fuşyayı verecek. Hatta aslında şurayı sarıyla göstersem acaba görünür mü? Bir saniyenizi rica edeceğim.
Sarı yapalım. Belki daha iyi kalıcı olur. Şöyle pek de görünmedi ama umarım anlaşılır. Sarı. Yeşille mavinin birleşimi ise şöyle gösteriyorum. Siyan dediğimiz aslında turkuaz dediğimiz rengi gösteriyor. Bu arada şunun yanına yine de sarı yazayım. Hani sarı renkten ötürü okunmazsa sıkıntı yaşamayın. Evet, ana renklerimiz kırmızı, yeşil, mavi ve bunların birleşmesiyle kırmızı ile yeşilin birleşmesinden sarı, yeşil maviden siyan, kırmızı maviden magenta dediğimiz renkler oluşuyor. O zaman kırmızı gördüğüm yerde ihtimallerim neler oluyor? İçeriğinde kırmızı olan her şey. Yani kırmızı artı mavinin birleşimi, bakın şuraya yazıyorum. Nedir? Magenta. Kırmızı artı yeşilin birleşimi sarı. Zaten beyazda tüm renkler var. Tabii ki bir de kırmızının kendisi var. Şimdi gelelim B'ye. B'de zaten yeşil görünüyormuş. Yeşil görünme ihtimali başka kimlerde var? Sarıda var. Yani kırmızı artı yeşilde. Başka siyan da var. Siyan kimlerin birleşimiydi? Yeşil artı maviydi. Başka beyaz renk var. O zaten tümünü içinde alıyor. Bir de kendi rengi olan yeşili aldık. C'ye bakalım. Mavi görünüyordu. Mavi nelerde olur arkadaşlar? Magenta da olabilir. Magenta kimlerin karışımıydı? Kırmızı artı maviydi. Beyaz olabilir. Tüm renkleri içine alır zaten. Bir de siyan olabilir. Siyanda kimlerin birleşimi? Yeşil artı mavinin birleşimi. Ekstra kendisini de yazabilirim. Şimdi ben bu ihtimallerin tümünü yazdığıma göre, ki çünkü soru bana olabilir diyor. Aslında uğraştırdı bizi. Şimdi gelin birlikte bulalım. A o zaman, yani birinci olan A blok magenta olabilir miydi? Var. Evet, olabiliyormuş. B blok beyaz olabilir mi? Evet, olabiliyordu. C blok siyan oluyor mu? Evet, oluyor. Yani birinci öncülümüz sağlıyor. 2. A blok sarı olabilir diyor. Doğru mu? Evet, doğru. B blok siyan olabilir. Evet, içeriğinde var. Bakın yazdım tabloda. Diğeri magenta olabilir. Evet, C de olabilir. O zaman ikinci öncülüm de doğru. Üçüncüsü A blok beyaz olabilir. Bakın seçeneklerimde yazdım, olabilir. B blok sarı olabilir diyor. Evet, bunu da yazdık, olabilir. C blok mavi olabilir. Yani kendi rengi olabilir. Bu da olabilir. Cevabımız ne olacak? E seçeneği. Yani 1, 2, 3 öncüllerinin tümünü sağlıyor olabilir arkadaşlarım. Evet, şimdi yine bir elektrik sorusu. Bu ikinci elektrik sorumuz bu sınavdaki. Okuyorum. Kemal öğretmen özdeş 3 adet lamba, anahtar, iç direnci önemsiz üreteç kullanarak şekildeki elektrik devresini kuruyormuş. Kemal öğretmen öğrencilerine anahtarı kapatıldığında KM lambalarının parlaklığının nasıl değiştiğini soruyormuş. Öğrencilerin doğru cevabı hangi seçenekte vardır? Şimdi arkadaşlar ilk önce anahtarın açık olduğunu ne yapıyoruz burada? Gözlemliyoruz. Bakın anahtar açık. O zaman ben anahtar açıkken devredeki akımın nasıl geçtiğini biliyorum. Bakın kırmızıyla çizeceğim. Devredeki akım üst tarafa uğramadan kendi içinde, kendi çapında bu hareketi yapıp Ne yapacak? Bitirecek. Yani devre ilk durumda K lambası, M lambasının olduğu ve üreticinin olduğu devredir. Şimdi devam ediyorum. Anahtarı kapatacağız. Şimdi şurayı siliyorum bu haliyle. Bu birinci durum. Çok pardon. Bu birinci durum. Şimdi gelelim silgimizi kullanıp anahtarımızı kapatalım. Evet, anahtarı kapattım. Artı eksiden devreden yine akım geldi. K'ya uğradı. Bu kez üst kola uğradı, alt kola uğradı. Şöyle iki ok gösterelim. Ne yapacak sonra? Gelip toplanıp yoluna devam edip gidecek. İkinci durumda ise devremiz K şöyle. Geldim üst kol L, alt kol M. Geldim, bunlar birleşti. Voltmetreyi verdi. Şunu biraz eşit çizmeyelim de sonra kondansatör gibi görünmesin. Evet. Şimdi arkadaşlar gelelim devremize değer verelim. Bakın bunu volt cinsinden yapabilirsiniz, akımdan yapabilirsiniz, değer verebilirsiniz. Böyle 3 lamba görünce ben hemen üretici 60 volt veriyorum arkadaşlar. Bunu diğer videolarımda da belki görmüşsünüzdür. Şimdi 60 volt verdiğim zaman K ve M ikisi de birbirlerine seri olduğu için bunlar kaçar kaçar paylaşır bu voltu. 30-30 paylaşırlar ki özdeşmiş çünkü bu lambalar. Geliyorum ikinci duruma, yani mavi renkle çizdiğim anahtarı kapattığım durumda da 60 volt dedim. Şimdi arkadaşlar L ve M paralel olduğu için bunlara V bölü 3 V bölü 3 gibi düşüyordu. Buna ise 2V bölü 3 diye düşüyordu. O zaman ben 60'ı 3'e böldüğüm zaman kaç olur burası? 20'ye 20 olur. Şuraya ise kaç olacak? 40 olur. Niye? Şunların ikisi paralel olan şeyler, lambalar. Şöyle çizelim. Ne yapacak? 20 20 ise benim bunun sadece bir tanesini 20 olarak değerlendirmem yeterlidir. Çünkü biliyorsunuz paralelde volt değişmez. O zaman bana ne demiş? Hangileri doğrudur? K'ya dikkat edin, L'ye dikkat edin ve M'ye dikkat edin. K ilk durumda birinci durum ve ikinci durum diye yazalım. Kaçtı? 30. L kaçtı? L burada yoktu birinci durumda. M kaçtı? 30'du. İkinci durumda ne olduk? K kaç oldu? 40 oldu. L 20 oldu ve M de 20 oldu. Bana demiş ki hangileri doğrudur? K ne yaptı arkadaşlar? K arttı. O zaman artanların içinde bulacağım. Hemen şunları eledim gitti. K arttı. L'yi zaten değerlendirmiyorum. M'yi sormuş. M ne yaptı? Azaldı arkadaşlarım. Bu da gitti. Kim çıktı cevabımız? C seçeneği. K artar arkadaşlar. M'nin ise azaldığını görmüş oluyoruz.
Evet, burada da şöyle son sorumuza bakalım. Ne demiş? Camdan yapılmış 2R yarıçaplı K küresi. Camdan yapılmış 2R yarıçaplı K küresi. Şöyle gösterdim. Ya da bunlar zaten noktalar eşit uzaklıkmış. Hepsine R yazabilirim. Bir sıkıntı yok. Evet, K küresi 2R'den yapılmış. R yarıçaplı L küresi de şöyle R'den yapılmış çukur ayna haline getirilmiş. Bu durumda K küresinden elde edilen aynanın uzaklığı FK, L'den elde edilen FL oluyormuş. Asal eksenleri çakışacak biçimde kurulan düzenekte asal eksene paralel gönderilen ışın M noktasından geçtiğine göre hemen ışını çizelim arkadaşlar. Soruyu devam etmeden ışın M'den şöyle geçecekmiş. Evet, geçsin bakalım. M'den geçtiğine göre L küresinden elde edilen aynadan ilk yansıyan ışın hangi nokta ya da noktalar arasından geçer diyor. Şimdi önce ben şu aynamı birazcık büyütmek istiyorum. Evet, şöyle çukur aynamı büyüttüm. Şimdi asal eksene paralel gelen arkadaşlar nereden geçiyordu? Odaktan geçiyordu değil mi? Normalde böyleydi. Çukur aynaya gelmiş. O zaman bunun 2R ise arkadaşlar bakın şöyle FK ve FL için konuşalım. Ne yaptı? M'den geçiyor. O zaman asal eksene paralel gelen odaktan geçecekse bunu ne yapacağım? Hemen 2R olduğunu bir görüyoruz zaten. Şöyle şurayı ayıralım bu arada. Geldi buraya çarptı. Bundan sonrasını nasıl davranacak? Şimdi buraya çarptıktan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Yani aslında diğerinin birinin FK'nın işte nasıl söyleyelim odak noktası daha büyükken FL'nin odak noktası daha küçük olur. Şimdi bu şekliyle geldiği vakit ne yapacak? Şöyle şuradan bir düzlem çizelim. Bunu çizdikten sonra arkadaşlar hani kural olarak ne kuralı vardı? Tam aynı açıyla geldiyse aynı açıyla da ne yapacak? Buradan gitmek zorunda. Şunu da kırmızıyla göstereyim. O zaman burada geldi. Nereden geçecek? Şu noktadan geçmiş olacak. Çünkü aynı açıyla sistemi terk eder. O zaman asal eksenleri çakışacak biçimde kurulan düzeneye eğer gönderilen ışın M noktasından geçiyorsa L'de elde edilen ilk yansıyan ışın PS aralığı dediğimiz ya da SP aralığı dediğimiz A noktasından geçmiş olacak arkadaşlarım. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Tekrardan denemelerimize devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.